Herkese çok uzaklardan, şimdi sizin Amerika dediğiniz kıtadan merhaba. Dostlar, ben Kristof Kolomb'un sözüm ona bizim kıtamızı keşfettiği tarihten yaklaşık 2500 yıl önce burada kurulmuş ciddi büyük medeniyetin, Olmeklerin bir ürünüyüm. Yani hani isterseniz şöyle diyelim, hani heykel sanatı güya belli yerlerde bulunmuştu da efendim o belli yerler insanlığı geliştirmişti de sonra da onlar hani bizi de gelip keşfetmişti ya güya. İşte onların bütün bunları düşünmesinden, hatta atıf yaptıkları Antik Yunan'dan bahsediyorum. Onların da doğmasından yaklaşık 400-500 yıl önce, yani milattan önce sizin tabirinizle 1000 yıllarında aşağı yukarı Atlantik'in ötesinde sizin daha haberiniz dahi olmayan bir coğrafyada kurulmuş bir medeniyetin ürettiği bir ürünüm. Hatta sizi birazcık daha şaşırtayım. Benim ve benim benzerim bir sürü heykelin yüksekliği 2-3 metreleri buluyor. Ağırlıklarımız 15 tonu buluyor neredeyse. Ve burada yaratılmış başka küçük veya büyük heykellerde de göreceğiniz üzere inanılmaz bir emek var ve bir sembolizm var üstümde. Dolayısıyla bence bu tip oryantalist kafayla dünyayı okuyacağınıza şu soruları sormanız daha mantıklı olur. Nasıl oldu da insanlık dünyanın farklı yerlerinde, farklı zamanlarda birbirlerinden hiç haberleri de olmadan kültür sanat alanında, ticaret alanında, yazıya varana kadar çeşitli alanlarda çok benzer ürünler ortaya çıkar? Bu aslında insanlığın örgütlenme ve yaşama mantığını anlamak açısından çok önemli bir soru işareti. Bence siz bunlara kafa yorun. Herhangi bir yer merkezi dünya tarihine bakmaktan vazgeçin ve özellikle de söz konusu olan bugün Amerika dediğiniz kıta olduğunda lütfen birazcık tarihimize saygı gösterin.